Selamun aleyküm dostlar, merhaba hayvansever arkadaşlar. Çekiliş zamanı geldi. Baştan kafadan söyleyeyim. Küsmece, darılmaca, gücenmece yok arkadaşlar. Zaten manuel sayacağım, teker teker sayacağım. Kim en çok istiyorsa ona çıksın dileklerimle. Benlik hiçbir şey yok arkadaşlar. Canlarım benim. Birol Karalılık hiçbir şey yok. Şimdi çekiliş videomuza gelelim. Nerede çekiliş videomuz? Caner Doğan 1453 kanalı için yaptığımız çekiliş videomuza gelelim. Arkadaşlar videomuza tıkladık. Bakın ne yakışıklı adam, bakın. Buradan aşağıdaki linke tıklıyoruz. Sizin birçok arkadaşımızın hala öğrenemediği videonun açıklama kısmındaki bu linke tıklıyoruz ve çekilişin olduğu kanala gidiyoruz. Yani Caner Doğan 1453 kanalına. Caner kardeşimizin çekiliş öncesi 3100 abonesi vardı. Şimdi bakın kaç abonesi olmuş arkadaşlar. 5800 abonesi olmuş. 5800, 3100, 4100, 5100, hemen hemen 2600, 2700 abone gelmiş arkadaşlar Birol Karalı'dan. Beğeni sayısı 2700. Yorum sayısı 3664. Maşallah, subhanallah. Gel Birol Karalı, çık bu işin içinden çıkabilirsen. 3665. 3665. Rastgele sayı adedi 2 kişi kazanacak inşallah. Bastım arkadaşlar. Oo! Çok güzel, çok güzel. 3664 kişi vardı. Arkadaşlar en sona gideceğim ve geri geri sayacağım. En sona gideceğim ve geri geri sayacağım. Beni bekleyin. Pause alıyorum. Canlar en sonuncu sırada, yani 3664. kişi Samsun Bafra'dan katılıyorum. Çekilişe Tayfun Aslan demiş. Tayfun kardeşim farklı hesapları kullanarak birden fazla çekilişe katılmış şansını arttırmak için. Şimdi arkadaşlar karşımıza ilk önce kim çıkacak? Şu 3497 ikinci tarihli karşımıza çıkacak. Geri geri sayacağımız için hep birlikte 3600'de buluşalım. Hep birlikte 3600'de buluşalım. Kardeşlerim 3600'de Ömer Soyad Yiğitsoy yer Yozgat Yerköy katılıyorum demiş. Ömer kardeşim bu sefer olmadı. İnşallah başka sefere. Şimdi 3600'ü işaretledik. Hep birlikte 3500'e gidiyoruz arkadaşlar. 3500'e.
Canlar 3500'de Rüştü Ahmet, at Rüştü Ahmet Gümüş, şehir Afyonkarahisar, çay katılıyorum. Afyonkarahisar çay katılıyorum demiş. Rüştü Ahmet Gümüş. Olmadı kardeşim. Arkadaşlar 3500'ü de işaretledik. Nereye gidiyorduk? 3497'ye. Bakın. Yanlış olmasın. 497, 498, 3497, 3500. Arkadaşlar geri geri sayacağız işte. 2, 3 saydık mı 3497'ye gidiyoruz. Şimdi burası 3500. Değil mi? Burası kaç o zaman? 3499. 3499. 3498. 3497. Arkadaşlar 3497'de kim varmış? Yusuf Sonkur, yer İzmit, katılıyorum demiş. Bakalım Yusuf başka yerden de çekilişe katılmış mı? Arkadaşlar Yusuf'u görüyorum bakın burada. Ama farklı hesaplar açarak katılmış kardeşim şansını arttırmak için. Altına üstüne bakıyorum. Şu fotoğraflı Yusuf Sonkur hesabını başka yerde de kullanmış mı? Kullandıysa eleniyor arkadaşlar. Üste bakıyorum şu anda. Arkadaşlar üstte bayağı bir üste çıktım, göremedim. Aşağıya bakalım şimdi. Yani aşağıdan yukarı, geriden yukarı doğru hesapladık. Eyvallah ama ben saydığım için dikkatli olmadım. Bir de geriye bakalım. Yani saydığım yerleri geçiyorum şu anda tekrardan. Bakalım. Dostlar göremedim. Kardeşimiz kazandı. İkinci. Şu anda birinciye gideceğiz. İlk karşımıza biliyorsunuz ikinci çıkacak demiştik. Yanıtla. Kardeşim. Kardeşim. İkinci. İkinci. Talihlisin. Talihlisin. Lütfen.
Telefonunu yazıyla yaz. Yazıyla yaz. Arkadaşlar ilk talihlimiz, bunu buradan kopyalayayım. Yanıtla dedim. İlk talihlimiz Kocaeli arkadaşlar. İlk talihlimiz Kocaeli 3497 karşımıza Kocaeli çıktı. Şimdi nereye gidiyoruz arkadaşlar? Birinci talihliye doğru gidiyoruz. O zaman 3400'de buluşalım. Gadasını aldıklarımının, Poyraz Evcil Aydın Kuşadası'ndan çekilişe katılıyorum demiş. Poyraz Evcil. Kardeşim, Poyraz kardeşim olmadı. Sen tam 3400. kişiydin. 3400. kişiydin. Şimdi 3349'a gidiyoruz. Birinci talihliyi bulmaya. O zaman burada canlı canlı geriye sayalım arkadaşlar. Burası 3400. 400. 99, 98, 97, 96, 95. 94, 93, 92, 91, 90. 89, 88, 87, 86, 85, 84. 84, 83, 82, 81, 80. 79, 78, 77, 76, 75. 74, 73, 72, 71, 70. 69, 68, 67, 66, 65, 64. 63, 62, 61, 60, 59, 58, 57. 56, 55, 54, 53. 52, 51, 50, 49. Aynen arkadaşlar. Nereye çıktı? Maşallah Emre Aydın İstanbul Fatih demiş. Bakalım Emre Aydın üçkağıtçılık yapmış mı? Burada da arkadaşlar Emre Aydın var. İstanbul Fatih ama farklı hesap. Altına üstüne bakalım. Şu kahverengi hesaba bakalım. Emre Aydın'a bakalım. Farklı bir yerde üçkağıtçılık yapma. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ya üçkağıtçılık derken şike diyorum yani. Bakın şurada da bir Emre Aydın var. Arkadaşlar bakın bu aynı hesaptan katılmış ya. Bakın buradaki Emre Aydın'la E harfi kahverengi içerisinde. Ama buradaki E harfi tam kahverengi değil.
Veya bana mı öyle geliyor? Arkadaşlar bakalım. Emre Aydın, İstanbul Fatih. Burada fotoğraflı resmi var. Şurada. Ya şimdi adam şike yapsa aynı hesaptan şike yapar. Yani aynı hesaptan birden fazla katılarak şike yapar. Niye farklı hesap açsın? Demek ki bu kardeşimiz işini biliyor. Buradaki Emre Aydın'la arkadaşlar buradaki Emre Aydın aynı değil. Farklı hesaplar olması lazım ki çünkü bakın buradaki kahverengi bakın koyu bir kahverengi, buradaki kahverengi açık bir kahverengi. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Şöyle daha geriden yaparsam daha iyi anlaşılacak sanırsam. Bakın bu hesap koyu. Şu hesap açık. Bu hesap koyu, bu hesap açık. Hatta ben istişare edeyim. Ahmet Yusuf'u çağırayım. Bir saniye bekleyin.
Efendim baba.
Bilir kişi Ahmet Yusuf geldi. Gel bir şey soracağım sana.
Hı.
Gel. Hı deme efendim baba denir. Ayı.
Efendim baba.
Ahmet Yusuf bak şimdi bu çekiliş şu kardeşimize çıktı Emre Aydın diye.
Evet.
Ama bak şurada da Emre Aydın var.
Evet.
Aynı hesap mı değil mi sence?
Aynı.
Oğlum bak buradaki Emre Aydın'ın E'si kahverengi. Burası açık kahverengi.
Ama
Bak ve arkadaşımız bak burada da katılmış farklı bir hesaptan. Bak burada da katılmış farklı hesaptan yani. Benim şüphelendiğim o. Şike yapacak adam aynı hesaptan birden fazla katılır. Farklı hesaplar burayı karıştırma, tıklama buraya.
şöyle yapabiliriz. Sağ tık yapıp yeni sekmede aç de onu.
Bunu mu?
Hı hı. Sağ tık yap.
Sağ tık yaptım.
Bağlantıyı yeni pencerede aç veya pencerede aç de.
Bağlantıyı yeni sekmede aç.
Yeni pencere.
Yeni pencerede aç.
Evet.
Oğlum nereye gitti lan bu?
Yok yok, arkada o.
He tamam.
Emre Aydın.
Tamam.
Hakkında tıkla. 13 Aralık 2020. Diğerine bak bir de. Çarpıya tıkla orada.
Buradan mı?
Hı hı, tıkla tıkla.
Tıklayayım buraya. 13 Aralık 2020. Tamam.
Şimdi diğerlerine bak.
Ne diyeceğim yine buradan? Bağlantıyı yeni pencerede mi açayım?
Evet.
He?
Evet. 13 Aralık 2020. Hakkında tıkla.
14 Aralık 2020.
14 Aralık 2020 farklı hesap.
Farklı hesap gördünüz mü arkadaşlar? Bak bakın arkadaşlar, aklınıza bir şey kalmasın, araştırıyoruz. Bu Emre Aydın kazanan hesap 14 Aralık 2020'de de katılmış. Şimdi tekrar gösterelim. Çarpı diyorum Ahmet Yusuf.
Evet.
Buradaki Emre Aydın da bakın arkadaşlar. Sağ tık yapıyorum. Bağlantıyı yeni pencerede aç diyorum. Bakın buradaki Emre Aydın da
Hakkında.
hakkında kısmına tıkladım. 13 Aralık'ta katılmış arkadaşlar. Bakın farklı hesaplar.
Bir tanesi dün, bir tanesi 2 gün önce.
Aynen. Aynen. Kardeşim kazandı yani bunu. Emre Aydın kazandı.
Hakkıyla.
Hakkıyla kazandı. Ağlamak, gücenmek, küsmek yok arkadaşlar. Katılan kazanıyor. Benlik hiçbir şey yok. Buraya yapıştırıyorum daha demin yazdıklarımı. Ama şurayı düzeltiyorum. Birincisin diyorum. Çünkü birinci adam iki parti kuştan ilk istediğini seçecek. Yanıtla dedim.
Baba.
Efendim.
Yani tamam.
Söyle.
Yok şey. Bir tane daha hesabı vardı ya, fotoğrafı vardı. Onu da bak diyecektim.
Nesi var ki o? Farklı zaten. Hesabının farklı olduğu fotoğrafından belli.
Ha doğru. Doğru.
Ama ben şifayen yine izleyenlerin kalbi soğusun diye altını üstüne bakıyorum. Aynı hesaptan birden fazla katılmış mı? E harfine bakacağız Ahmet. Emre Aydın.
Evet.
Üstüne, altına, üstüne. Bakın bu arkadaşımız Muhammed Yıldırım aynı hesapla birden fazla katılmış. Bu bir örnek mesela. Kahverengi E arıyoruz Ahmet Yusuf.
Kahverengi.
Kardeşimiz
Hakkıyla.
hakkıyla kazanmış arkadaşlar. Üste çıktım bayağı bir 40-50 hesap. Nerede Emre Aydın?
Aa orada.
Burada aşağısına bakalım. Ahmet aşağısına bak oğlum.
Bakıyorum.
Adamı dedektif gibi araştırdık yalan.
Laf etmeyecekler. Hakkıyla aldığını görecekler.
Aynen tabii biz ispatlamak zorundayız.
Kanıt tabii yani.
Çünkü herkes katılıyor bunda. Adaletli olmak zorundayız.
Aynen.
Dolayısıyla bu yaptıklarımız bize ağır gelmiyor. Bunları tabii gösterip ispatlama. Arkadaşlar katılmışlar. Kanalda, Birol Karalı kanalında sürekli çekilişler devam edecek. Lütfen çekilişlere katılmayı unutmayın. Şapkam gitti lan. Dur. Bütün havam bozuldu ha şöyle.
Şapka gitti.
Lütfen çekilişlere katılmayı ihmal etmeyin. Katılan arkadaşımızın şansı olur arkadaşlar. Katılmayan arkadaşımızın kazanmak gibi hiçbir iddiası olmaz. Enerjinizi yüksek tutun. Mesela Ahmet Yusuf'la Kuşçu Derneklerine gittiğimiz zaman Ahmet Yusuf'a tombala hiç çıkmıyor. Hediye kuş çekilişi. Neden çıkmıyor Ahmet Yusuf sence?
Neden çıkmıyor? Enerjim yok çünkü. Bir isteğim yok. Mesela onu isteseydim, bana çıkacak çıkacak deseydim, inansaydım belki çıkardı.
Evet. Ahmet Yusuf kelimenin tam anlamıyla
Umutsuz vaka.
durumu izah etti. Umudunuz yoksa zaten hiç çekilişe katılmayın. Ama umut besliyorsanız da çekilişe katılın ve bekleyin. Bir kitabın sonu nasıl bitiyor arkadaşlar?
Umut et ve bekle. Görüşürüz. Herkes Allah'a emanet olsun.
Bay bay.